Onları da ayrı haber yaparız.
Ama senin gibi Hepsi bundan şikayetçi de abi. Harbi yapabilir misin? Değil yapıyor. Ya çok fazla geçen bir tane çocukla annesi vardı.
Hı hı.
Biz kovalıyoruz, onlar daha çok şiddetleniyor. Aradık gerekli yerleri, toplayacağız diyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Geliyorlar burada köpekler uysal duruyor.
Demin drone'a da saldırdı.
Ya saldırıyorlar, drone'u zor indirdik buraya.
Hı hı.
Ya esnafa çok saldırıyorlar zaten. Çok başıboş var. Yani hayvana bir şey demek istemiyoruz sonuçta. Ekmek su veriyoruz ama saldırıyorlar. Gerçekten saldırıyorlar.